6 Şubat 2023. Acı dolu bir tarih. Bu tarihle ilgili duygularımızı ifade etmek çok zor. Bundan tam 2 yıl önce eşine az rastlanır bir yıkımla, ağır bir felaketle yüzleştik. 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen iki ayrı depremden 11 şehrimizde 14 milyon vatandaşımız doğrudan etkilendi ve ne yazık ki 50 bini aşkın kayıp verdik. Asrın felaketinde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızı bu vesileyle depremin ikinci yılında rahmetle anıyorum. Hayat hepimize yeni duygular öğretiyor ve hayatımıza da yeni anlamlar katıyor. 6 Şubat bu duygular bütününü tecrübe ettiğimiz, bizim için asla unutulmayacak bir tarih oldu. Evler yıkıldı, köprüler, yollar, iş yerleri ve daha nice yapılar. Ancak yıkılmayan, hatta daha fazla güçlenen bir şey vardı. O da Necip milletimizin birlik, beraberlik ve kardeşlik duygusuydu. Bu duyguyla ilk andan itibaren yaraları sarmayı başardık. Konya olarak Büyükşehir Belediye'mizin ve AFAD'ın koordinesinde deprem bölgesine ilk ulaşanlardan olduk. Hızlı bir şekilde kurduğumuz deprem yardım ve yönetim merkezimizden Karataylı ve Konyalı hemşehrilerimizin yardım elini Hatay başta olmak üzere deprem bölgelerine ulaştırdık. Devlet millet el ele verdik ve tek bir vatandaşımızı dahi mağdur etmeden bu ağır felaketin üstesinden gelme gayretinde olduk. Sadece deprem bölgesinde değil, şehrimize gelen depremzede kardeşlerimizi en iyi şekilde ağırladık. Hem Hatay'da hem de şehrimizde rekor sürede barınma alanları inşa ettik. Bu çalışmalarla birlikte evlerini ve gönüllerini açan her bir hemşehrime de ayrıca teşekkür ediyorum. Nice duygu dolu anı hafızalarımızda tazeliğini koruyor. Fedakar belediye personellerimiz uzun süreler boyunca bir cana daha ulaşma gayretiyle, azimle çalıştılar. İlk andan itibaren enkaz çalışmalarında görev alan ve her biriyle iftihar ettiğimiz çalışma arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Bugün geldiğimiz noktada tüm şehirlerimiz yeniden inşa ediliyor. Devletimizin gücü ve liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın iradesiyle tüm bölgelerde oldukça kısa sürede yüz binlerce depreme dayanıklı konut vatandaşlarımızın hizmetine sunuldu ve sunulmaya da devam ediyor. Allah devletimize zeval vermesin ve bizlere de bir daha böyle acılar yaşatmasın. Ülkemizi ve milletimizi de her türlü afetten muhafaza etsin. Şehrimiz ile anlamlı bir kardeşlik köprüsü ve gönül bağı kurduğumuz Hatay başta olmak üzere depremi yaşamış tüm vatandaşlarımıza selam, sevgi ve muhabbetlerimi iletiyorum.